Ödemiş'in düşman işgalinden kurtuluşunun 99. yıl dönümü kutlama etkinlikleri kapsamında düzenlenen Rahvan At Yarışları büyük heyecana sahne oldu.
Abdullah'la ilgilenin. Evet, yarışımız devam ediyor. Ufak bir kaza atlattık. İnşallah bir şey yoktur.
Ödemiş Belediye Başkanı Mehmet Eriş, düzenlenen etkinlik ile ilgili Rasih Bozulu'nun sorularını yanıtladı.
Sevgili izleyiciler, şu an belediye başkanımız Sayın Mehmet Eriş'le birlikteyiz. Geleneksel Rahvan at yarışlarının sonucunda kendisinden ben duygularını almak istiyorum. Bu arada biz Yerel Güç, 3tvTR ve Radyo Remix olarak bütün gün buradaydık.
Gün buradaydınız.
Canlı yayını destekledik, görüntüleri aktardık izleyicilerimize.
Başta tabii sizlere ve bütün basın mensubu arkadaşlara çok teşekkür ediyoruz.
Evet, buyurun.
Bu organizasyonu tüm Türkiye'ye de taşımış oldunuz. Özellikle tabii ilçemiz dışından gelen, Samsun'dan, Bursa'dan, Antalya'dan, Afyon'dan, Aydın'dan tüm at sahibi insanlarımıza, onların jokerlerinin yanındaki yardımcı olanları ve izlemek için gelen hemşerilerimiz diyemiyorum.
Evet.
Onlar da Türkiye hemşerimiz olarak değerlendir.
Hemşehrilerimiz, aynen.
Ama at severlerimize çok teşekkür ediyoruz. Onlar sayesinde böyle bir coşkulu oldu. Görevli olan jandarma ekibimize, başta komutanımız olmak üzere, zabıta ekibimize ve sizler sayesinde de bu organizasyonun ülkemize, belki dünyaya taşındı.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz. Emeklerinize, siz de çok yoruldunuz. Hakem heyeti güzel bir yarış yönetti. Çok tartışma yaşanmadı.
Aynen, çok güzeldi.
Birkaç hafif kazalar atlatıldı ama çok bir şey de olmadı.
Evet.
Gördük, sevindik onlar sayesinde. 110 at katıldı bugünkü yarışmaya.
Yarıştı. Evet.
Gölcük'te yarış olmasına rağmen. Demek ki onlar da olmasa yine 150-160 at katılmış olabilirdi ama olsun. Orası da Türkiye, orada da olması da ülkemizin zenginliği adına da güzel bir olay.
Güzel. Evet.
Sonrasında inşallah bu güzel sahada Türkiye Şampiyonası'nda burada yapabilirsek ilçemiz adına yine ülkemizin rahvan, atlet ve yarışseverler adına da güzel bir ev sahipliği yapabileceğimizi umut ediyorum.
İnşallah.
Dilerim bu sahanın değeri hakem heyeti, federasyon başkanı daha çok sahiplenir. Kendileri de buradaydı.
İnşallah.
Federasyon başkanımıza da çok teşekkür ediyoruz.
Hayırlısı olsun. Evet.
Bizi yalnız bırakmadı bu güzel organizasyonda. Başkanımızın çok emeği, görüşü var.
Emeği var. Evet.
Onlar sahibi deneyimleri var.
Evet.
Biz sadece belki izleyici gibi olduk. Belediye ailesi olarak zaten görevimiz ama nasıl organizasyon sahibi olarak Federasyon Başkanımızı burada görmekten, onunla birlikte Ödemiş'ten Adnan kardeşimiz yine başta olmak üzere katılan, destek veren, bu işi bilen, içinde yaşayan arkadaşlara da çok çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Emekleri için. Dileriz Türkiye Rahvan At Yarışları adına da güzel bir gün geçirmiş olduk. Tekrarını diliyoruz.
İnşallah. Ve alanımız çok güzel, çok müsait.
Başkanım.
Ben de belediye başkanıma katılımlarından dolayı son derece teşekkür ederim.
Buyurun.
Nefis bir organizasyon, nefis bir ev sahipliği. Özellikle emniyet güçleri ve zabıta kısmına da çok teşekkür ederim. Gerçekten bize çok yardımcı oldular. Her şeyiyle mükemmel bir yarış oldu. İnşallah daha büyük organizasyonlarda hep beraber olmak dileğiyle. Ben de başkanla sizlerin huzurunda sizlere verdiği katkıdan dolayı teşekkür ederim.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Biz teşekkür ederiz. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Saygılar.
Eyvallah.